Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına efsane aile yine karşınızda arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bizlerden çok istediğiniz videoyu çekiyoruz arkadaşlar. D M'den abi evde saklambaç oynayın. Yorumlarda abi evde saklambaç oynayın. Ya evde oynanacak bir video değil ama sırf sizleri kırmamak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Artık nereden gördünüz, ne yaptınız bilmiyorum ama sizler için bu videoyu çekiyoruz. İlk ben ebe oluyorum. Sonra bakalım. Büyük ödül. Eğer kaybedersem bunları tatlı yemeğe götüreceğim arkadaşlar.
Evet. Evet.
Tamam, sizi tatlı yemeğe götüreceğim.
Kim kaybederse o ısmarlıyor.
Tamam, haydi geçelim. İlk ebe benim. Hazır mısınız?
Evet.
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 Sayıyorum, ses çıkarmak yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz,
Ben de oraya geleyim mi? İnşallah beni burada bulamaz. Yani dolaptayım. Balkona saklandım. Balkonda beni kesinlikle bulamaz o inek, hayatta beni bulamaz.
Ölü, arkan, davul, saklanmayan evet sobe.
Uy, çok soğuk.
Sırayla evi dolaşıyoruz. Betül, söyleme tamam mı? Sus.
İnşallah beni bulamaz.
Bu kapı açıktı arkadaşlar.
Beni bulamaz.
Bu kapı açıktı.
Ama ben bilmem.
Polat! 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 Polat sobe! Sobe!
Buradasın. Buradasın. Buradasın.
Bulamıyorum ya.
Buradasın.
Arkadaşlar, inanamıyorum ya, şu an küçücük evde bulamıyorum ya. Nereye saklandı bunlar? Çok heyecanlı. Çok eğlenceli. Sude!
Başta saymıyorum arkadaşlar.
Sude! Sude!
Tamam yeter.
Ana!
Salih sobeledi.
Evet. Arkadaşlar sobeledim. Arkadaşlar sobeledim. Görüyorsunuz.
Sude'yi sobeledi.
Görüyorsunuz. Balkondaydım lan, nasıl bulamadın beni? Gördünüz, sobeledim.
Ceren kaldı arkadaşlar.
Gösterdi. Saymıyorum.
Kim gösterdi kız?
Betül
Arkadaşlar.
<laughs> Ceren ne yapıyorsun? Ceren ne yapıyorsun?
Kız yakalandık.
Ceren ne yapıyorsun?
Kız yakalandık, Allah kahretsin elinde telefon.
Ceren ne yapıyorsun? Sobe. Arkadaş.
Hello.
Evet arkadaşlar, Sude'yi sobeledim, Polat'ı sobeledim, Ceren'i sobeledim.
Ama beni sobeledi.
Kazanan Sa kazanan Salih arkadaşlar.
Tabii ki benim. Ben gidip sana tatlı ısmarlayacağım.
Kazanan Salih, en son kalan öder. Şimdi
Ben şimdi çıkıyor mu oyundan?
Polat
evet.
Kazandım.
içince
Şimdi ilk kimi sobeledim? Polat'ı sobeledim.
Biri.
Polat ebe arkadaşlar.
Ya.
Şimdi Polat ebe.
Ben ne yapacağım peki?
Evet.
Oynayacağım mı daha? Ben bittim herhalde.
Sen çıktın.
Ay çıktım, ben kendim kahve yapayım lütfen.
Sen çıktın, biz kaldık. En son kalan en son en son kalan kazanır.
Hadi görüşürüz. Kahve.
Bir, iki, üç, dört, beş, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
elliye kadar. Arkadaşlar tuvalete saklandım. Tuvalete saklandım. Betül bizi ifşa ediyor. Arkadaşlar tuvalete saklandım. Betül ya hep bozdu arkadaşlar. Betül vallahi hep bozdu ya.
Sobe!
Kilitlemek yok. Kilitlemek yoktu.
Sobeledim. Sobeledim.
<laughs>
Hayır, hayır söyledim.
Sobeledi.
Ya ama olmaz ya, yemin ederim olmaz ya.
Sobeledi.
Ya yemin ederim bu Betül'ü Betül bize bir ifşa ediyor ya.
Sobeledi.
Ya beni de
Vallahi.
Ceren kaldı.
ifşa etti, bir şey demedik. Beni de ifşa etti.
Ceren, neredesin?
Tamam, Betül bizi ifşa etti.
Yatağın altına
Çocuk.
Tamam.
Tamam, ben de kaybettim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lan. Ceren, neredesin çocuk? Allah. Sobe.
Sobe.
Ay.
Kim kaldı? Tamam sen çıktın. Ceren'le biz kaldık. Arkadaşlar bu bölümü de Sudenaz kazandı. Ben, Polat, Ceren kaldık arkadaşlar. E şimdi Ceren yutuyor, yatıyor. Eğer ben sobelersem ben kazanırım. Polat'la Sudenaz kalıyor. Şimdi elliye kadar sayıp önüm arkam sağım solum diyorsun. Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Balkona geldim arkadaşlar.
Mantıklı düşün bence.
Hadi kız. Hamadan'a Kız bende mantık ne var? Hamadan'a gideceğiz. Hamadan.
Ama
Kız. Hamadan künefe.
Ay kafam.
En pahalısını söylemeyeyim kesin ben.
Balkona geldim. Yemin ederim balkona geldim. Aslında bak bu camı açık bıraksaydım bu camdan içeri kaçardım. Keşke bu camı açık bıraksaydım bu camdan içeri kaçardım.
Bence buradan. Yani mantıklı düşünsene oğlum ya. O taraflara baksana.
Tamam dur. Kendisi bulacak.
Geliyor. Burada. Burada beni hayatta bulamaz arkadaşlar. Burada beni hayatta bulamaz. Burada beni hayatta bulamaz.
Ya beni de. Sana da bak.
Biri sobeledi. Biri sobeledi arkadaşlar. Sesler geliyor, biri sobeledi. Ben kaldım. Şimdi benim var ya sabaha kadar alıp bulamazlar. Aa, burada arkadaşlar, burada burada. Geldi geldi.
Kullanacağını biliyorum.
Kız oradan çık oradan.
Ay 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 ay.
Ben sobeledim.
Tabii. Ben nereye girsem o kadar be.
Ben kazandım.
Arkadaşlar baldızda ben kaldım. Şimdi ben yatıyorum. Eğer Ceren sobelerse, Ceren sobelerse kazanıyor. Ben kaybediyorum. Bunlara tatlı ısmarlamaya gidiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım saymaya başlıyorum. Evet arkadaşlar ikinci kez sayıyorum. Ceren saklanıyor şimdi. Bakalım kazanırsam Ceren ısmarlayacak. Kazanamazsam ben ısmarlayacağım. İnşallah sobenin baldızı tatlılar gelir o zaman. Haydi bakalım say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi bir, yirmi iki.
Götür götür belli. Önüm arkam sağım. Önüm arkam sağım solum saklanmayan. Sobe. Hadi be! Ya yemin ediyorum olmaz ya, olmaz ya, olmaz ya.
Sobeledim. Sobeledim. Sobeledim.
Yani geçmiş olsun.
Abi çok sallıyorsun.
Geçmiş olsun Özcan. Tatlılar senden.
Geçmiş olsun canım.
Arkadaşlar hesap bana girdi, şimdi tatlıcıya gidiyoruz arkadaşlar. Kaybettim. Sözümü tutacağım. Bunları tatlıcıya götürüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım tatlıcıya. Evet arkadaşlar, evdeki oynadığımız saklambaç oyunu kaybettim. Normalde tatlı yemeğe gidecektik. Ceren'in bugün doğum günü olduğu için baldızıma bir jest yaptım.
Evet. Teşekkürler canım.
Doğum günü.
Ne diyorsun? Allah herkese senin gibi.
Enişte nasıl etsin?
Göster burayı.
Evet.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki hayatımdasın aşkım.
Evet, abla kardeşin aşkı. Evet, iyi ki doğdun Ceren.
İyi ki doğdun.
Teşekkürler canlar canlar.
Evet. E, Sudenaz'ın
Başımıza bela aldın çıkmadın hayatım.
aynen batırdı beni arkadaşlar.
Hayır hayır, feda olsun.
O diyor Allah herkese böyle enişte nasip etsin. Allah herkese böyle baldız nasip etmesin.
Yok anam, yok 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 yok. Batmaz burada, kanun gibi karısı var arkasında anam, geç.
Arkadaşlar Sude'nin doğum günü de on sekiz Ocak'ta. Onun doğum günü de e, herkesi davet edeceğim. Bizi tanıyan, bize yakın olan herkes gelebilir. on sekiz Ocak'ta kutlayacağız.
Bu arada iyi ki doğdun.
Evet, sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.